İspanya'nın dünyaca ünlü Domates Savaşı Festivali'ne katılanlar bu yıl yüz elli ton domates kullanarak bir rekora imza attı. Ülkenin doğusundaki Valencia kentinin Bunol ilçesinde geleneksel olarak düzenlenen festivalin bu yıl yetmişinci yıl dönümü olması dolayısıyla toplam yüz elli tonla bu zamana kadar festivallerde atılan en fazla domates rekoru kırıldı. Geçen yıllarda kırk beş binin üzerinde katılımcı olmasına rağmen güvenlik gerekçesiyle son iki yıldır katılımcı sayısının yirmi iki binle sınırlı tutulduğu festivale turistler de yoğun ilgi gösterdi. Festivalde altı ton kamyonla taşınan yüz elli ton domatesi birbirlerine atan kişiler bir buçuk saat boyunca domateslerin içinde kırmızıya büründü. Festival boyunca güvenliği sağlamak için beş yüzden fazla güvenlik görevlisi, altı doktor, on dört hemşire, on sağlık asistanı görev yaparken on iki ambulans ve bir seyyar hastane hazır bulunduruldu. Domates savaşı sırasında yaralananlar ve hastaneye kaldırılanlar oldu ancak kimsenin hayati tehlikesinin bulunmadığı bildirildi. İspanya'da ekonomik krizin ardından bölgeye daha çok turist çekilmesi için iki bin on bir yılında özelleştirilen La Tomatina'nın bölgeye sağladığı ekonomik katkının on sekiz milyon euro civarında olduğu belirtiliyor.